ABD'de bazı çocuklar ailelerinden ihmalkarlık, istismar veya terk edilme gibi nedenlerle ayrı yaşamak zorunda kalabilir. Bu durumdaki çocuklar ve gençler göçmenlik yasaları kapsamında Special Immigrant Juvenile Status (SIJS) başvurusu yaparak hem yasal koruma hem de daimi oturum yani Green Card hakkı kazanabilme imkanı var. SIJS özellikle zor durumda olan gençlere güvenli bir gelecek sağlamak amacıyla oluşturulmuş özel bir statüdür. SIJS, ABD'de yaşayan ve aileleri tarafından istismar edilmiş, ihmal edilmiş veya terk edilmiş 21 yaş altındaki bekar çocuklar için düzenlenmiş bir göçmenlik statüsüdür. Bu statü çocuğun ebeveynlerinden en az biriyle, anne ve veya babasıyla tekrar bir araya gelmesinin kendi yararına olmadığı yönünde bir aile mahkemesi kararı gerektirir. SIJS onayı başvuru sahibine Green Card başvurusu yapma hakkı tanır. SIJS onayı alan kişi hiçbir zaman ebeveynlerinden biri üzerinden göçmenlik başvurusu yapamaz, Green Card'a başvuramaz. Buna dikkat etmek gerekir. SIJS, gençlerin hem yasal hem de fiziksel olarak güvenli bir ortamda yaşamalarını sağlamak için güçlü bir araçtır. Doğru belgelerle ve zamanında yapılan başvurular bu hakkı kazanma ihtimalini büyük ölçüde artırır. Akcok Law Office olarak hem mahkeme sürecinde hem de USCIS başvurularında size rehberlik etmekten mutluluk duyacağız.